Evet, Gazze'nin çocukların oyunu nasıl? Ee, ne oynuyorlar?
Şehitçilik.
Ya evet. Yani orada devamlı ailelerinden şehit olduğu için mesela oraya gittiğimde şu çok enteresan bir yer. Doktor masaları var bizde. Mesela bizde doktor masanın yanında hemen kebapçıların, lokantaların resimleri şeyleri olur. Onlarda şehitlerin resimleri var. Doktorların hep masalarında oranın şehitlerin resimleri var. Ya. E şimdi böyle bir çocuk ne oluyor? Hep hazır. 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 Öyle yetişiyor. Öyle yetişiyor. Mesela Hamas'ın komutanı öldü. O videoyu keşke getirebilseydim şimdi. Yani onun ölümünü eve bildiriyorlar. Geliyor on bir yaşında kız diyor ki biz zaten babamın öyle olduğunu biliyorduk diyor. Her kurşunda diyor bir İsrail'iye sıktığını, babamın sıktığını ben anlıyordum diyor. Hani stres yetişiyorlar onlar? Yani öyle bir öyle bir adam devamlı izlendiği için mümkün mü hanımını gezdirsin, lokantalara yedirsin? O diyor ne içtiğini biliyordu diyor. Nasıl yaşadığını biliyordu diyor. Ne mutlu ona diyor karımın. Ne mutlu ona diyor. Ya evdeki sancağı yeni komutana veriyor. Severek, gülerek. Şimdi biz diyoruz ki niye anlaşamıyoruz evde? E Allah için değil ki, biz yemek peşindeyiz, gezme peşindeyiz. Huzur peşinde değiliz ki. Allah yolunda olanlar böyle en büyük sıkıntıyı gülerek karşılıyorlar. Mevlam bizim de o, bizi de onların imanına eriştirsin. Ne zaman ki kalp Allah'ın zikriyle meşgul olursa şeytan uzaklaşır. Kalbe şeytanın girme imkanı daralır. Yerine hemen melek alır, sana ilhama başlar. Evet. Gazali'nin kalp bahsini insan okuması lazım. Başucunda durması lazım. Ya bu kalbimi ben nasıl güzelleştireceğim? Ya. Evet. Mehmet Şevki e E Eygi, Cemalettin Afgani, Muhammed Abduh, Reşit Rıza. Afgani, bu zat Sünni değildir, Şii'dir. Takiye yaparak Müslümanları aldatmıştır. İranlı olduğu halde kendini Afganlı göstermiştir. Şii olduğu halde Sünni postuna bürünmüştür. Aynı zamanda Mason ve reformcudur. Bir gün ilahiyatta bayağı bir hoca da ne yapar? Ondan ilham kaynağı alır. Hadi buyurun bakalım şimdi. Ya. Her yerden zehirliyorlar. Evet. Kadıköy İmam Hatip. Evet. Benim hidayetime vesile olan İmam Hatiplerin çıktığı yer. Yani oradan çıkmışlar ama ne almışlar? Tıbba gelmişler. O İslam'ı yaşamışlar, namazlarında ciddi olmuşlar. Kız erkek ilişkilerine hiç girmemişler. Dersin, okulun en çalışkan olmuşlar. O altı sene benden uğraşmışlar, beni bu hale getiren onlar. Ya bu okullar neden kıymetli, neden saldırıyor anlayın işte ya. Ya. Bir girdim şimdi ezan okunuyor diye mescide doğru gittim. O mescit dolu. Şu gülen güzel o gözlüklü hoca orada hadis-i şerif dersi yapıyor. Ezanla beraber o okul hep beraber böyle sünnet namazlar kılındı. Farz güzel kılındı. Tesbihler çekildi. E şimdi düşünüyorum bizim tıp fakültesinde herkes kız peşinde o saatte.
Abi yemek peşinde. Nerede? Yani işte şeriat gelecek ki her okulda böyle olacak. Şimdi tabii istemiyorlar oraları, değil mi? İstemezler tabii böyle bir yer.
Müdürün bir tanesi kızlar erkekler ayrı otursun diye yazı yazdı da adam orada
He? Tabii. Tabii. Bak bir yazı yazdı. Şimdi böyle isterler mi? Böyle sırf erkek istemiyorlar tabii. İstemiyorlar. Onlardan birine Rahman'a isnat ettiği şeyin müjdesi verilirse. Mesela kendileri ne yapıyorlar? Kızı istemiyorlar, gömüyorlar değil mi? Ama Allah'a ne diyorlar?
kızlar Allah'ın, oğlanlar bizim diyorlar.
Aynen öyle. Hocam bütün çikolataları alacaksın galiba. Evet. Evet. Onlardan herhangi birisine kızının doğduğunu söyleyecek olursa bundan dolayı kederlenir. Öfke ve üzüntüsünden dolayı kedere dolarak rengi değişir. Evet. Benim elhamdülillah iki tane kızım var. <laughs> Çok şükür. Evet. Araplardan karısı birisi çocuk doğurunca karısını bulunduğu evden uzaklaştırırdı. Meleklerin Allah'ın kızları olabileceğini kabul eder. Melekleri Yüce Allah'a benzer kabul ederler. Çünkü evlat babanın cinsinden onun benzeridir. Evet. Mevlam böyle sapıklıklardan bizi beri eylesin. İşte böyle senden önce bir memlekete bir peygamber göndermiş olmayayım ki mutlaka onun içine refah içinde şımarıp azan önde gelenleri şöyle derler. Gerçek şu ki biz atalarımızı bir din üzerine bulduk ve biz onların üzerlerine uyarız. Evet, mele diye kavramı geçer. Bütün dünyada böyledir. Bizde de böyle. Yani bizde de böyle. Halen kuvvetliler. Halen kuvvetliler. Halen yerinde duruyorlar. Yani. Evet, zenginlik ve refah içinde yüzen insanlar hak ve batıl arasındaki mücadeleye ilgilenmeyi akılların ucundan geçirmezler. Mesela benim akrabalarımdan vardı böyle, ilk Bosna Savaşı çıktığında dedim ki bak Müslüman oldukları için mi? Yok yok dedi. Dünya hep para dedi. Ben her şeye para gözüyle bakarım. Yani ne kadar delil getirsen gözlüğü ne görüyor? Sadece para. Sadece para. Akıllarını uçlarından geçirmezler. Dünya meşgallerine o derece dalmış kimselerdir. Böyle basit bir sorunla zihinlerini yormayı hiç istemezler. Zihnen ve bedenen tembelleşmişlerdir. Din hakkında pervasız bir tavır içindedirler. Çünkü mevcut sistemin yürürlükte kalması işlerine gelir. Yeni bir düzen zahmet edip düşünemezler. Hak batıl nedir, adalet ve zulüm ne anlama gelir hiç ilgilendirmez onları. Çünkü zaten mevcut sistemin sayesinde zenginlik ve refah içinde olduklarından sistemin yıkılmasına da asla arzu etmezler. Evet. Efendimizle mücadele etmenin şeyi buydu. Yani münafıkların da, Medine'deki münafıkların, Mekke'deki müşriklerin hep para sistemi. Para sisteminin dağılmasından korktukları için sisteme karşı çıkıyorlar. Aynen Türkiye'de de böyle. Daha yani bakın birisi, bir yazar vefat etti. Dedi ki ben İslam'a inanmıyorum. Hani hani ne yapmayın? Cenaze namazı kılmayın. Bir o, <laughs> bir o kadar bir farklılık oldu şimdilik. O kadar. Ama yine Müslüman mezarına gömdüler tabii.
Böylece onu belki tekrar dönecekler diye kendisinden sonra gelecekler arasına kalacak bir kelime kıldı. Kimi kıldı? Hazreti İbrahim'i. Hazreti İbrahim gibi olabilmek değil mi? Kabe-i Şerif'te Allah Teala Hazreti İbrahim makamı koymuş. Orada hangi sureleri okuyoruz?
Allahümme salli ala mübarek. O dua.
Yani şeyini tamamladıktan sonra, yedi dönüşünü tamamladıktan sonra o makamda bir namaz kılıyoruz. Hangi sureleri okuyoruz? Heh, kim söyledi? Aslan Fatih Hoca, al bakayım. Evet. Bu sözün nesiller ve çağlar boyunca kesintisiz olarak İbrahim'in sonunda devam etmesinin sebebi. Onun iki duası. Yani Mevla orada diyor ki sen orada durun ya. Kafirlere onun gibi ol. Dönüşe. Tek başına bir ümmetti o diyor. Hiçbir şeyden korkmadı. Sen de döndüğün zaman onun gibi dik ol diyor. Yani Kabe'ye geldin. Sadece turist şeyiyle en büyük otellerde en güzel yemekler alıp burada dönmenin sayısını yapma. Onun gibi dimdik dön. Mevlam onu anlamayı hepimize nasip eylesin. Beni, ben seni insanlara imam yapacağım demişti. O da zürriyetimden de demişti. Allah ahdim zalimlere erişmez demişti. Yüce Allah onun duasına evet diye cevap verdi. Ama aralarından da zalim edecek ahdin olmayacağını ifade etmişti. İkincisi de Hazreti İbrahim duası, beni de oğullarımı da putlara tapmaktan uzak tut. Evet.
Namaz kılanlardan
Evet. Sonraki arasında bana bir doğruluk lisanı bağışla. Evet. Hazreti Lokman mesela çocuğuna ilk ne diyor? Yapmıştık onu.
şirk koşma şirk büyük bir zulümdür.
La tüşrik billah. İnne şirke lizimden azim. Değil mi? Çocuğuna ilk öğütü. Yani bir baba neler söylemeli? İlk şirki öğretmeli. Her şeyi Allah için yapma. Allah'tan başkasına ibadet etmemeyi öğretmeyi hepimize nasip eylesin. Ve derler ki bu tip büyükler, hep zenginler, Kur'an iki kasabadan büyük bir adama indirmeli değil miydi? Yani bizim gibi zengin kapasitesi olan niye fakire indi? Ya onların ölçüsü bu. Ölçüsü bu. Evet. Eğer insanlar tek bir ümmet olmayacak olsalardı, evet bu hepimizin nefsine zor gelecek bir ayet. Rahman kafir olanların evlerinin tavanlarını, merdivenlerini gümüşten yapardık. Yani o kadar Allah-u Teala dünyaya değer vermiyor. Kafirler istediği için diyor evlerinin altından gümüş yapardık. Ama biliyoruz ki Müslümanlardan da kalbinde zayıflık olanlar bu sefer o tarafa gider diye Mevla onu yapmamış. Evet, burada güzel bir kıssa var. Bir adam birisinden ev satın alıyor. Orada inşaat yaparken altından bir testi buluyor. Testiyi evi satına getiriyor. Diyor ki ben evi satın aldım, testiyi satın almadım. Nasıl? <laughs> Bir testi altın. Şimdi bir lira için birbirimizi yiyoruz. Satıcı da diyor ki bana evi diyor hepsinden beraber sattım diyor. İkisi de tartışma olunca Efendimiz'e getiriyorlar şeyi. Ne yapalım diyor. Efendimiz de diyor ki ikiniz diyor çocuklarınız birbirinizden evlenin diyor. <laughs> Şey, para ikinize ortak kalsın diyor. Ya altın nesil değil mi?